Aa, Car Parking.
Benim adım ne Kosif.
Allah aşkına sen buraya geçebilir misin? Sence
Bana zor görev lazım, zor.
patlayacak araba.
Yani
Allah Allah, ilginç.
Yapma!
Bölümü geçeceğim ben, geçirtmiyorsun bana bölümü. Kardeşim.
Car Parking oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Car Parking'de nerede kalmıştık kosifler? Yaz yoruma, yaz yoruma. Yazdılar yoruma. Nerede kalmıştık Yankıcığım, hatırlıyor musun?
Tır.
Turda kalmıştık. Ortalığı yakıp yıkmıştık arkadaşlar, izlediyseniz. Çok eğlenmiştik gerçekten sonunda. Şimdi görevlerimizi yapmaya devam ediyoruz.
Ben başlayabilir miyim?
Anam anam anam, yine truck geldi. Yine truck geldi.
Ben yapabilir miyim?
Tabii sen yapabilirsin ama arkadaşlar video başlamadan şu like tuşuna basıp aşağıda bizimle birlikte o yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Bir de hala kanalımıza abone değilseniz, yani bizi yirmi bin abone yapmak istiyorsanız, on sekiz bin abone olduk. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Wow.
Baba, ben oynayabilir miyim?
Evet, al başla hadi.
Çünkü sen geçmiştin o bölümü.
Hayır. Bir dakika, sessiz bu galiba değil mi?
Yok.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. Ses ayarları ve ses ayarlarını hemen düzelttik. Hemen yaptım ses ayarlarını, hiç merak etmeyin. Yankı yine yanacak herhalde, öyle görünüyor. Zar zor geçemedi biliyorsunuz. Ben geçtim. Bu görevi Yankı'nın geçmesini istiyorum. Yani artık
Babam.
Babam bu deli mi?
ya ne delisi Yankı, sürmeyi bilmiyorsun ya. Nasıl geçtim ama? Geçen bir video izlemediyseniz muhakkak gidin izleyin.
Babam. Babam.
Aşağılarda hemen çıkmıştır.
Babam. Allah aşkına sen buraya geçebilir misin? Sence şuradan şuraya kısacak rampadan çıkıyoruz.
E, e, tabii ki de geçeceğim Yankı. Tabii ki de geçeceğim.
Benim adım ne Kosif.
Ben her şeyi geçiyorum Yankı. Her şeyi yapabiliyorum. Yani sen kendini düşün.
Aa, ben de geçtim.
Yani geçtin tamam, daha bitmedi daha buradan. Sen asıl yükü alacaksın burada.
Yo.
Öyle mi?
E burası bitti.
Ya bu kadar torpilli olur mu ya? Arkadaşlar bir benim geçtiğim bölüme bakın. Bir de bu adamın geçtiği bölüme bakın ya. Bu gerçekten ikili ya. Oyun ikili ya. Buradan kameradan mı izliyor bizi ben anlamıyorum. Yankı'nın suratını gördüğü zaman Yankı'ya torpil yapıyor. Bak duramıyor ki.
Oh, bitti. Ben yaptım, ne oldu?
Yaptın evet, gördüm. Yaptın, dur şu bekleyelim paramız artsın ya. Bu arada arkadaşlar da hep yazıyor.
Oo, Rex geldi.
Aa Rex.
Geldi arkadaşlar.
Aha buraya bıraktık az önce tırı. Şimdi Rex geldi, bunu alıyor Rex, buradan uçar abi, ben sana söyleyeyim. E. Ha kutuyu.
Ama kimse demedi ki bize kutuyu düşürmeyin aga diye.
Ver.
Ne var bu kutunun içinde? Kristal mi var? Altın mı var? Ne var ya? O kutu düştükçe para kaybediyoruz yani, ona göre oyna yavaş. Yani bilmiyorum ki, ben nereden bileyim abi o kutunun düşmemesi gerektiğini. Önceki bölümlerde de vardı aslında. Niye hiç dikkat etmedim ha? Nasıl kaçırdım ben onu ya arkadaşlar? Gerçekten hiç bilmiyordum onun öyle olduğunu. Ama önceki bölümde hiç düşmedi. O kadar ara sokaklara girdik falan, düşmedi.
Allah Allah, ilginç.
Gerçekten ilginç. Devam et Yankıcığım. Geçemeyeceğini ikimiz de biliyoruz. Hani geçiyormuş gibi yap, tamam mı? Ben gerisini devamlı tamamlayacağım. Sen geçiyormuş gibi yap karşı, tamam mı?
Heh, bravo. Bravo sana. Bravo sana. Evet. Döndük oradan. Döndük oradan.
Sağ yaptık. Güzel.
Güzel. Dikkat et. Aman kutular düşmesin. Düşerse biliyorsun neler olacağını. Devam et. Düz gösteriyor Yankıcığım. Sağına bakmana gerek yok. Bravo sana. Bravo. Güzel viraj. Ama çanta bak her an düşecek o. O kadar keskin dönüyor ki her an düşecek o arkadaki boxlar. Bu arada görev yapmayı siz de yapıyor musunuz arkadaşlar? Görevler bence çok zevkli. Çok eğlenceli görevler var. Değil mi Yankı?
Evet.
Adam ya Yankı buralara geliyor da burada bir sıkıntı yaşıyor da. Torpilli ya. Kolay onun bölümler kolay arkadaşlar. Ben böyle bölümleri geçemiyorum biliyor musunuz? Bana zor görev lazım zor. Bak sokamıyor. Çizgiye sokamıyor ya. Bak ya. Bak hele ya. Bak hele ya. Bravo sana. Bravo. Bravo çocuk. Bravo yavru. Bravo sana.
Hiç de öyle, ben hep zorları yapıyorum. Şuna bak ne kadar uzun yoldu.
Ya bırak. Ya bırak Allah'ını. Oha! Ya bana bak. Bak bana varil koydu arkaya ya.
Ya böyle bir şey varil koydu. Varil koydu arkadaşlar.
Pat, patlayacak araba.
Yani C dört koydu arkaya ya. Bak şimdi bir... Lan. Ya ben bir daha oynayayım Yankı.
Ama da olmaz böyle. Olmaz, haksızlık.
Yani bu arada Yankı'nın yüzünden yandım. Yine bana geldi bir şeyler bir şeyler dedi. Bak kendi hemen kontrollü sürüyor. Üstten açı ayarlıyor drone'da falan filan. Bize geldiği zaman anam ver bak. Ver ver ver.
Konuştum bir kere. Hemen o konuşmayı şimdi geri al.
Ver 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 ver. Bak şimdi ben de şimdi Yankı gibi yapacağım.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bak senin gibi de gitmeyeceğim ha burada. Baya...
Ne? Ne oldu?
Ya bu...
Ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Ya ne oldu diyor ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Oğlum gaza basmadım gaza. Gaza basmadım.
Ne oldu?
O nasıl düşüyor oradan? İnanılmaz ya. Ya inanılmaz çifte standart var. Buradan car parking yetkililerine sesleniyorum. Kosif'in peşini bırakın tamam mı? Adam gibi oyun oynamaya çalışıyoruz burada. Bu nedir ya?
Bu nedir ya?
Bak senin düştüğün yerde benimki düşmedi.
Bu bebeğe bildiğin bedava şeyler bile. Bak düşmüyor. Bende nasıl düştü? Onda düşmedi gördünüz mü? Ben sanki gaza bastım da. Çakal seni.
Ay, uy.
Boşa alamıyor muyuz arabayı? Bak şurada. Bak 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 oğlum hemen yıkılıyorlar. Bak benim elimdeyken öyle.
Evet. Oğlum dursana.
Yıkıldılar, yıkıldılar.
Ama dik.
Kardeşim bak.
Frene basınca yıkılıyor bu.
Bitti, bitti, gitti.
Ay! Oğlum dursana.
Ay, ay.
Delirtme beni ha.
Çakal. Frene bastığın zaman yıkılıyormuş. Onu da öğrendim. Bir dahaki bölüm bir dahaki bölüm tokatlıyorum arkadaşlar. Bir dahaki bölüm, bir dahaki oynadım. Sıra bana geldiğinde tokatlıyorum arkadaşlar. Böyle şık şık yapacağım hemen. İki tane tokat. Bölümü geçeceğim. Hadi bakalım yan yankı.
Ya bu, ya bu, bu konuşma yan diyorsun ya.
Kardeşim. Ya benim konuşmamla ne alakası var? Sen de konuş. Sen konuşuyorsun zaten.
Ne?
Ya sen konuşma, bağırıyorsun Yankı, bağırıyorsun. Konuşmuyorsun ki. Bildiğin bağırıyor adam ya. Öyle değil mi?
Kosifler eyvah yıkıldı.
Ay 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 ay. Daha ne yapamaz, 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 yapamaz. <laughs>
Konuşma. Bak yandı, bak bak yanıyor arkadaşlar.
Yandı.
İzle şimdi, izle şimdi. Yandı, yanıyor, sadece buradan fazla gitti.
Nerede? Ya
Kardeşim kutu düştü galiba.
Kutu kenara düştü. Cumbulat, bulup şop.
ya ya yapamaz ki, yapamaz, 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 yapamazsın, yapamaz, yapamaz.
Hadi göreceğiz. Bu el geçiyorum yankı. Bu el geçiyorum yankı, biliyorsun ben.
Yapamaz, yapamaz,
Yani geçemediğimiz bölüm geçemediğimiz bölümleri anam kutu kutu düşecek.
yapamaz, yapamaz, yapamaz. Ama yapamaz, yapamaz, yapamaz.
Dur yankı, dur, tam dur. Tam dur, yapamıyorum da yavaş.
Yapamaz, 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 yapamaz.
Yankı yavaş. Yankı yavaş. Sessiz. Sessiz sessiz sessiz. Sessiz. Bak burada bölümü geçelim.
Yapamaz, yapamaz, pıtı pıtı yapamaz.
Önemli olan bölüm.
Yapamaz, yapamaz, yapamaz.
Evet, rekor bu. Bu bir rekor. Bu bir rekor. Bugüne kadar kimse gelmedi buraya kadar.
Kapamaz, kapamaz, yapamaz.
Kosif yine e, şoförlüğünü konuşturuyor.
Yapamaz, yumani, yumani.
Son viraj.
An yapma! Yapma! Gerçekten son virajda arkadaşlar.
<laughs> Ne oldu he?
Kötü oldu. Ne oldu değil. Başımız şişti. Bağırma artık.
Yeter.
Anlamlı cümleler kur yankı. Son virajda gittim ama bu hemen gitti. Burada gitti. Burada gitti. Kutu gitti. Kutu gidiyor. Git anam. Düş şimdi.
Bırak düşer o kendi düşer.
Bırak, düştü. Frene bastığı gibi düşecek. Şimdi düşüyor. Düştü mü düşmedi. Şimdi düşüyor. Bu viraj tamam tamam burada düşüyor. Burada düşüyor aynen. Yok burada değil. Dönüyor ya. Orada düşüyor arkadaşlar.
Düştü mü?
Bravo.
Bir daha benim misin? Sen konuştun.
Hayır hayır öyle bir şey, öyle bir şey yok.
Konuşuyorsun.
Hayır
Konuştun. Konuşuyorsun.
öyle bir şey.
Benim dikkatimi dağıttın bir kere.
Ben hiçbir şey daha dağıttım mı arkadaşlar dikkatini?
Yapamaz, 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 bakamaz, kasamaz, kakamaz, kapamaz.
Bak asıl konuşuyor, görüyorsunuz değil mi? Hiç susmuyor. Kasamaz kasamaz diyor ya.
Yapamaz, yapamaz, kapamaz, kapamaz, yapamaz, yapamaz, yaramaz, kamaraz, kamaraz, karaz, kare, karamaraz.
Hiç gaza basmayacağım. Hiç gaza basmadan indireceğim. Çok yapma yapma yanma. Yanma orada.
Ama ama makaraz, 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 takaraz, takaraz, takaraz.
Eyvah eyvah eyvah, kutulardan acayip ses geliyor. Yankı bir dakika sessiz. Senin yankı konsantremi bozma.
Ew, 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 ew. Yapamaz.
Ya Yankı ama artık sana bölümü geçeceğim ben, geçirtmiyorsun bana bölümü.
Ben geçeyim.
Allah'ım yarabbim. Sen geç de görelim o zaman. Kendin geçemiyorsun asıl. Bana niye şey yapıyorsun? Düşüreceksin şimdi yine. Hızlı girdin. Düşecek. Düştü. Düşecek. Koni var arkada, Koni. Annem yattı Koni. Yattı Koni. Yattı Koni. Hatta düşme.
Ya baba.
Bak bir dakika Yankı, bir dakika. Ben senin gibi böyle böyle şeyler diyor muyum demiyorum. Ben normal oyunu anlatıyorum. Sen de oyunu anlat kardeşim.
Oğlum oyunu anlat, oyunu, oyunu anlat, oyunu.
Bak ben oyunu anlatıyorum. Sen de oyunu anlat. O arada yanalım.
Kopiko, piko, piki, piki, piki.
Bak oyunu anlat. Ne yapıyorum şu anda? Gördüğün gibi en sağdan dönüyorum. Hop.
Çakipi, pokipi, kopi, kafi, kimai, makaya, makai, sukare.
Aman yapma kutu. Kutu yapma. Yapma. Gerek yok. Yani.
Oğlum araba çok hızlanıyor ya.
Mari, kopi, kiti, kere, sukafi, komi, yo.
Ya Rexx bu kadar hızlı hızlanmaması lazım arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok ya. Yani Rexx ne yapıyorsun kardeşim?
Sakaya, makai, ma, atsuka, yomba,
Yani bana yapma bunu be.
Son iki viraj. Yan...
Popi topi.
Bu arada Yankı'dan daha iyi gittiğim kesin değil mi arkadaşlar? Yorum olarak.
Chopi tapi tomi nani nani.
Abi ben böyle bir şey görmedim.
Gördünüz mü kos şanssızlığını?
Direkt yıkıldı arabanın üzerine. Direkt yani direkt diye bir şey yok zaten orada. Orada yoktu, direkt yoktu. Oğlum o evin evin çatısından biri mi yıktı onun üzerine? O ne alaka? Abi böyle bir şey yok ya. Hızlı gidiyor, kesin düştü. Kesin burada düştü. Patates.
Bu.
Patates oldun ya.
Bu.
Yalnız ben Yankı bir şey söyleyeceğim.
Baba.
Az öncekini gördün mü gerçekten?
A few moments later.
Hiç de bile ondan değildi.
Zaten sen çoktan yanmış olman lazımdı. Nasıl yanmadın hayret ettim ben ya.
Hadi bay bay.
Ay soldaki kutuya bakın. Bak yakınlaştır kutuya bak. Bak nasıl yaklaştı o kutu.
Annem düşecek annem. Bende de öyle oldu.
Ama o kutuyu şimdi ben sağ tarafa çevireceğim burada bu virajda. Bu virajda değil de bir dahaki virajda sağa yatıracağım o kutuyu.
Hadi bakalım göreceğiz canım.
Evet arkadaşlar bu sefer galiba geçiyoruz.
Ne oldu acaba? Geçiyordu.
Geçiyorum geçiyorum yok yok geçtim. Bir fren yapayım sağ, evet kutuyu sağa taşıdım şu anda. Bravo bana, bravo bana, bravo Kosif. Aferin Kosif. Bravo Kosif. Bravo Kosif. Aferin koçum.
Bana sen de var ha.
Aferin, yavaş dikkat.
Size de var.
Ya bu viraj bu kadar. Ya Allah Allah, son viraj bakar mısınız, duvara çarptım çarptım.
Bak çarpmış.
Dur.
Ya bırak ya, oyuna bak, çarptı hala kabul etmiyor ya.
Baksana abi. Aa!
Ha.
Oyunda yani suç bir de. Öyle mi? Ben şurada nasıl az önce... Heh, heh. Şu önemli olan ya. Şu kamera açısı. Buradan şöyle hızlı geçiyoruz.
Yapma. Evet koçum.
Geldik mi? Geldik yine. Yine ben yine. Evet arkadaşlar buyurun.
Sonra şimdi ben göreceksin. Ee, sen dans et şimdi ben şimdi.
Geçtim ha. Şimdi sen de asıl, asıl zorlar sende. Hadi geç bakalım.
Geç de görelim Yankı.
Hadi bakalım. Dikkat et düşmesin. Oo, römork var arkada. <laughs>
Ha oğlum bu ne ya?
Bütün römork dünyayı soldan sağa çevirdi arkadaşlar Yankı.
Ya bu ne?
Yankı o neydi?
Oğlum o neydi ya?
Römork yapmışlar arkaya. Çok daha yavaş olmamız lazım. Çok daha yavaş olmamız lazım. Ben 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 sana aynı yoldan götürürlerse biz geçemeyiz Yankı, söyleyeyim sana. İmkanı yok, gitmez. Bu arada bu görevlere bayıldım. Onu söylemeden edemeyeceğim arkadaşlar. Siz oynadınız mı bu görevleri? Onu ne olur yazın. Yalnız oynamak istemiyorum çünkü çok zevkli bu. Siz de muhakkak oynamalısınız bunu. Yavaş. Ya şu sarı bidonlar böyle deli ediyor. Biraz geniş alacağım.
Vay bisiklet taşıyor bak, bisiklet o.
Bu arada bir şey... Evet bir şey daha söyleyeceğim. Süre bayağı az vermiş sanki ya bu sefer. Düzlükte yapıştır abi. Yapıştır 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 yapıştır. Yapıştır aksın gitsin.
Yapıştırsana hadi.
Of Rexx patlat.
Ben daha da hızlı yapsan yapıştırıyorsun.
Patlat egzozu. Aman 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 burada yavaş yavaş hadi, hadi. Yavaş yavaş düşecek, kutu düşecek Yankı.
Yok Yankı.
Geçeceğim merak etme. Senin için geçeceğim Yankı. Senin için geçiyorum oğlum. Senin için geçiyorum böyle.
Ben hiç geçemedim.
Geçersin be oğlum. Ne olacak be? Acelen ne? Daha car parking daha.
Çok
Bölümü var. Biraz biraz size hızlanmam. Aha viraj. Aa yapma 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 oğlum, ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun orada? Orada sen ne yaptın?
He, orada iki tane sarı var gidiyor ama.
Atladı zıpladı orada. Arkadaşlar son yetmiş yedi saniye, biraz hızlanmam lazım. Yavaş yavaş, çok sakiniz. Evet. Bravo size. Bravo size. Geldik. Gel, geçtim Yankı, merak etme. Aman şu tümsekler sıkıntı çıkartmasın. Tekte girer miyiz? Girer miyiz? Girdik. Bravo. Bekle bekle kırk saniye. Oğlum otur bekle. Paramızı kazanalım Yankı. Rexx alacağız arkadaşlar. Kolay değil bir Rexx almak işte, görüyorsunuz. Yani ben o Rexx'i aldım ama
Tır geldi.
Hey gidi hey.
tır geldi. Yankı tırların uzmanı. Gerçekten uzmanı.
Aha, beni kafam kafamı karıştırdın.
<laughs> Vallahi ben bir şey yapmadım Yankı ya. Sanırım kardeşim sen kendi kendini karıştırıyorsun biraz. Bravo Yankı. Bravo sana. Güzel. Yankı tırların uzmanı arkadaşlar. Bu arada biraz oynamıyor herhalde bu oyunu kendi tabletinde. O yüzden biraz eğimi düşmüş. Of, egzozu çok iyi patlatmıyor mu ya Yankı ha? Karşıyı.
Ben benim kafamı karıştırmaya çalışıyorsun diye.
Ey tam sol yapacağım. Nasıl döneceğim buradan?
Dönecek mi o tır? Zordu.
Tamam tamam.
Arkadaşlar böyle bir şey ben görmedim ya. Niye ben oynayamıyorum ya? Ya niye ben böyle... Yankıcığım ben oynayabilir miyim?
Geldi.
Geçeyim babacığım dur. Şurayı senin için dönüyorum. Burayı dönüyorum. Sen zaten buraları çok rahat dönüyorsun. Sen zaten çok rahat bir şekilde döndün ya. Al bakalım Yankı. Al bakalım babacığım. Al. Yapıştır. Sakin ol. Çok sakin ol. Ben sana bütün tek taktikleri vereceğim şimdi. Çok sakin ol. Geniş al. Biraz sağdan git. Yavaş git. Heh. Heh. Bas frene, bas frene, bas frene, bas frene yavaş. Bas frene. Dur bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Orada çok yavaş durduracağız önce. Geri alacağız gerekirse, tamam mı? Bu arada bu görev gerçekten zor arkadaşlar. Sakin ol. Düz yap. Burada buraya inene kadar bir şey yapmana gerek yok. Yavaş ol. Freni de pompala.
Pompalamasyon.
Tamam mı? Kaydırmıyoruz arabayı. Daha rahat dön. Bak gördün mü ne kadar rahat döndün. Bravo sana. Bravo sana. Bravo sana. Biraz sağa gel bakalım, şöyle kadrajdan çıkmayalım. Bravo, yavaş. Ya hızlanma o kadar. Tamam. Freni böyle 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 böyle. O ne lan? Bunu baykuş muydu o ya? Tamam. Fren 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 pompalamasyon. Pompalamasyon. Sola yap. Sol çevir şimdi. Tam sol. Yavaş. Gaza az bas. Az bas. Tamam dur dur. Bravo. Bravo. Güzel gidiyorsun. Bak şimdi sana şimdi bende de durmayacak muhtemelen.
Niye durmadı?
Çünkü Yankı hatırlıyorsan geçen bölümü biz zar zor geçmiştik karşıya. Kolay değil bölümler.
Ama frene bastım, niye durmuyor?
Babacım bu tır olduğu için ağır. Ağır olduğu için de hemen durmaz. Anladın mı? Yani işte ağır bir oyuncağı dışarı attığını düşün. Bir de bunu attığını düşün.
Dur ya, ben niye yolu göremiyorum Yankı?
Ya kamera açısına ne oldu? Ya yoldan çıktım ya. Arkadaşlar inanamıyorum ya. Şu an inanamıyorum geldiğimiz noktaya ya. Bak. Bak şimdi bu, burada biraz hızlanıyorum, tamam mı Yankı? Ama şu senin açıyı yakalasana bana. Kamera sen onu iyi yapıyorsun Yankı. Heh dur.
Allah, araba kayı. Araba kayı.
Bak şimdi Yankı, ne yapacağım biliyor musun? Bak şimdi burada. Bak çok yavaş gidiyorum. Gittim, gittim, gittim. Bak gidiyorum.
Şimdi benim kamera açım bu değildi ki.
Değil işte, ben onu bulamadım ki.
Nasıl yapıyorsun onu? Yap bakayım.
Yap bakayım açıyı.
Böyle.
Heh tamam. Bak şimdi. Böyle gidiyoruz Yankı. Burada çok sakin olacağız. Bak iyice sağa doğru yanaşıyorum. Bak gazı bak. Basıp basıp çekiyorum gazı. Görüyor musun? Dibine kadar basmıyorum. Bak gazı da basıyorum. Freni de. Yavaş yavaş. Pat pat pat. Tokatlıyorum yani gaz pedalını. Sonra yavaş yavaş sola doğru çeviriyorum Yankı bak. Tokatlıyorum. Bak araba sürtmesin oradaki kutuya diye bak. Tamam yavaş yavaş çevir. Bak yavaş yavaş.
Bas bas çek.
Bas bas çek.
Bas bas çek.
Şimdi yavaş yavaş direksiyonu topluyorum. Yavaş yavaş topladım. Ve artık tamamen topluyorum. Geçtim. Bravo. Bravo bize. Gördün mü Yankı? Aman işte ben buraları senin gibi süremiyorum ama. Devam et bakalım Yankı. Devam et bakalım Yankı. Çok hız yapma. Çok yavaş, zor duruyor çünkü bu. Bas bas çek. Süremiz var. altmış sekiz saniyemiz var da. İyi acele et. Of.
Çar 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 çar. Egzoza bak.
Kardeşim benim nasıl yaptı Yankı öyle? Ha, o neydi? O nasıl bir egzozdu öyle? Bravo sana. Ha, bas bas çek. Biraz istersen bir tık hızlanabiliriz. Gelmedik çünkü daha. Nerede burası ya? Nereye gideceğiz Yankı? Ben anlamadım ki ya. Yavaş, evet. Önümüzü göremiyoruz ya. Arkadaşlar gerçekten bu bir haksızlık değil mi ya?
Dur şu kamerayı ayarlayalım. Acil ayarla Yankı.
Ya a, gerçekten bu ne ya?
Bu ne ya?
Gerçekten bu ne ya?
Kamera çok değişik ayarlanıyor.
Evet. Of, egzoza bakın arkadaşlar, patlıyor. Çevir, evet Yankı, evet Yankı, evet, evet, bas gaza, bas gaza, bas gaza, süre bitiyor. Bravo sana, bravo sana, bravo sana, bravo sana. Güzel gidiyorsun. Gayet güzel gidiyorsun. Mekan nerede? Orayı bulamadık hala. Bir tık geç kalmış. Güzel, bravo. Ama zor bölüm Yankı. Gerçekten zor. Değil mi arkadaşlar? Biraz zor bölüm yapmışlar. Ya bu tür bölümler niye bu kadar zor ya? Ben anlamadım Yankı. Niye bu kadar zor sence?
Çünkü çok büyüktür.
Çok büyük değil mi ondan? Bence de ondan ya.
Ben bir de demiştin ya tırlar uzun yol gider demiştin ya uzun oldukları için, ondan olabilir mi?
Evet. Babacım ya ondan değil de kontrolü zor oluyor biliyor musun tırın? Biraz onunla alakalı herhalde. Bak bir de şimdi kamera açısı, bir de ne olduysa kamera açısına bir şey oldu bunun ya. Şunu yapalım. Heh, buydu işte Yankı. Tam arkadan. Evet kamera açısı bu işte bak. En sağa gittim. Yavaş yavaş çevirdim. Gaza yavaş yavaş basıyorum. Yavaş yavaş basıyorum. Şu sağ tarafa sürtmemesi lazım. Sol tarafa. Evet dön. Dön. Döner dönmez artık direksiyonu bırakıyorum arkadaşlar toplasın diye.
Anam aslında çıktım orada.
Aslında orada çıktım. Orada yukarıya çıktım arkadaşlar. Hadi Yankı, bu bölümü geçeceğiz. Asılıyorum gaza Yankı. Çünkü gördük. Önümüzü gördük. Bayağı bir düzlük var. Oraları bence çok rahat bir şekilde geçebiliriz.
Diye düşünüyorum.
Oraları çok rahat bir şekilde geçebiliriz diye e, yapma.
Ama sen yavaş yavaş bas dedin, ben de yavaş yavaş bas.
Evet babacığım, işte yolu görmüş olduk. Bu bölümde de geçeceğiz. E biz bir takımız Yankıcığım. Yani mesela
Ama ben hiç geçemedim.
geçeceksin şimdi sen. Sen geçeceksin şimdi. Aa Yankıcığım. Bakayım bir gel, geleyim oraya, orayı sana vereceğim zaten. Sen bitir diye sana vereceğim.
Ama hepsini sen yaptın.
Hayır, alakası yok Yankıcığım. Bence her türlü güzel bir şekilde biteceğiz. Sonuçta bazı bölümlerde hep sen geç. Aa bak. Oğlum baya çok zormuş bölüm ya. Bölüm gerçekten çok zormuş Yankı. Bu bölüm senin geçmen çok normal abi. Gerçekten çok zor, öyle değil mi? Çok zor bölüm. Yani bunu geçersen var ya, seni burada gerçekten ısırabilirim. Çünkü zor bir bölüm. Gerçekten zor bir bölüm yapmışlar Yankı. Bunu da şey yapmana gerek yok yani. Senin yaşında birinin, yani altı yaş grubunun bunu bitirmesi bilmiyorum, bana çok zor geldi ya bölüm. Hadi bakalım aslanım, hadi bakalım aslanım, hadi bakalım. Arkadaşlar neden bu kadar zor ya?
Car parking. Niye bu kadar zor bölüm yapıyorsun ya?
Bravo, yavaş. Fren fren, pompala pompala pompalamasyon pompalamasyon sola. Tam döndü, devam et sola. Tam solu devam et. Daha tam sol, tam sol. Hayır, geri almana gerek yok. Tam sol, evet, topla, yavaş. Gazı çek, gazı çek. Bravo sana. Çok iyi döndü. Çok iyi döndü. Ben biliyorum abi Yankı'nın yapabileceğini. Yankı yapıyor. Çok iyi döndü bu arada. Ben
Yanındayım ben hep traf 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 fara fara fara.
çıkartmıştım orada. Trotuar mı diyoruz onlara? Trotuara çıkartmıştım. Yankı çıkartmadı. Aferin koçuma. Aferin oğluma. Aferin. Bravo. Sakin, sakin. Öyle tam tur yapmana gerek yok. Az çevir. Az. Az. Yavaş.
Ama babam orada mı gidecektik?
Efendim? Yok yok yok. Buradan buradan devam. Buradan devam. Tam gaz devam. Tam gaz devam. Evet sana bravo. Gerçekten güzel geldin buraya kadar. Bir de yüz saniyen var daha. Bence bu bölümü geçtin Yankı. Ben inanıyorum arkadaşlar. Siz de inanıyor musunuz bu bölümü geçeceğini? Ben de inanıyorum. Bence siz de inanıyorsunuz.
Sen buralarda bir yerde çarpmıştın.
Evet. Evet. Buradan sonra biraz yavaşla çünkü virajlar var oralarda. Çok gaza basma. Ha, gazdan ayağını çeke, çekersen de yavaşlar araba. Freni de pompalıyoruz. Gazı da pompalıyor. Güzel tokatlıyor. Gazı tokatlıyor arkadaşlar Yankı. Bu virajda yanmıştım Yankı. Yapma. Elim ayağım titriyor. Bravo ama güzel gitti. Güzel gitti. Ben böyle bir şey görmedim. Yankı şu an çok hırslı arkadaşlar ve azimle, evet çok sinirlendi.
Sen çok sinirlendin.
O yüzden çok fena gidiyor arkadaşlar. Yavaş.
Fren pompalaması.
Arkadaşlar Yankı coştu. Aman Allah'ım, drift yapıyor tırla.
Gö gördün mü nasıl da dönüyor?
Hem de ne coştun.
Sen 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 çok az dön, dönüşte o dönüşte çok az e, çok az fren basarak gittim, ben çok hızlı geçtim.
Evet. Çok hızlı gittin. Yankıcığım bence süren çok iyi. Çok çok hızlı geldin. Biraz sakin git ve burayı geç bence.
Ne diyorsun? Burayı yavaş yavaş git ama, tamam mı? Çok acele etme. Sen her türlü geçeceksin. Şu önümüzdeki sol viraj var ya, orası biraz riskli Yankı.
Burada sen ölmüştün.
Evet, evet. Biraz önce de sen orayı geçer geçmez öldün. Bak buradan sonrası virajı çok yavaş git, tamam mı? Güzel, bravo. Çok hızlı geldin çünkü. Çok çok iyisin. yüz on altı saniyen var da. Bu saniyeleri kullanmamız lazım. Bak muhtemelen de şu petrol ofisine gireceğiz Yankı. Gazı bırakmaya. Fren yap. Pompa. Pompa. Çevir direksiyonu. Bravo. Pompa. Pompa. Çok yavaş. Evet, bravo. Kesin karşıya gireceğiz Yankı. Evet, yavaş yavaş yavaş.
Pompa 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 pompa.
Aa, nefesi tuttu.
Nefesi tuttuk. Ben var ya Yankı, seni geçmiş kabul ediyorum. Bence sen geçtin burayı.
Two thousand years later.
Biz burada kaldık.
Gerçekten diyorum bak.
Sonsuza kadar kaldık, ben sana söyleyeyim.
Ben, bana da öyle geliyor arkadaşlar. Bugüne kadar ki en zor göreve hoş geldiniz arkadaşlar. Yani <laughs> en zor. Öyle değil mi Yankı?
Evet.
Yani
Bitmiyor aga.
bölüm bitmiyor ya.
E, vurdum ben yine.
Ya ben geç, ben gideyim bir oraya. Oraya buraya geçsene bana. Buraya geç bana, ben ondan sonrasını süreceğim. Tamam mı? İşbirliği yapacağız seninle.
Ama ne yapacaksın sen? Sen o döndüğün kavşak var ya yandı.
Tamam, yap sen. Heh, orayı döndür. Orayı bir döndür bana.
Döndüreceğim, sonra sana vereceğim.
Tamam, döndür bana ver. Başka türlü geçemeyeceğiz arkadaşlar. İşbirliği yapmamız gerekiyor.
İşbirliği şart.
Yanmıştın ama şu değil, şunu demiyorum.
Tamam, burayı geç. Yok, burayı geç. Buradan sonrasını ben alacağım. Buradan sonrasını yapacağım ben, inanıyorum. Bravo sana. Tamam. Ver şimdi bana bakalım. İşbirliği yapıyoruz arkadaşlar.
Ben ama o takıldım.
Kosifler Voltran'ı kurdu.
O ilerideki takıldım biraz da ben geçerim.
Tamam. Tamam. Kosifler Voltran'ı kurdu arkadaşlar. Kameraya bak da Ömer, ne olur ne olmaz karşıyım. Şarjımız da çok az arkadaşlar. Her an kamera kapanabilir. Ve bizi göremeyebilirsiniz. Bu ana şahitlik etmeniz lazım. Burayı geçersek çok güzel olacak. Gerçekten.
Dur, dur tamam.
Dur tamam, dur dur.
Baba.
Babam aynı benim gibi titriyorsun Yankı.
<laughs> Ben dönemediğin kavşakta ben.
Ya biz burayı bu kadar zorlan... Dur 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 dur. Tamam, burayı dönelim. Burayı dönelim şimdi. Fren yapacağım orada. Frenli geçeceğim zaten Yankı. Uf, arabadan gelen seslere bakın arkadaşlar.
Bak buraya gidiyorum işte.
Tamam, yavaşlıyorum Yankı Yankı.
Ben buraya daha iyi geçiyorum. Babam bak bak.
Hayır, ben senin için oynuyorum bu oyunu. Yanmam. Yanmayacağım.
Ben ben burada burayı fena geçerim ya. Sen geçemiyorsun bak.
Yapma.
Ne yapıyorsun bak?
Yapmadı, yanmadı. Allah'tan yanmadı. Hata verebilirdi. Gerçekten verebilirdi.
Çok güzel.
Geri bir de. Yankı dur, sakın elleme. Konsantrasyonumu bozma. Bu eli geçmem lazım. Az önce soldan gitseydik geçerdik belki. Ya yapma, mesajlar geliyor telefona. Abi her şey benim şu an aleyhime işliyor arkadaşlar.
Geçti.
Dur dur, daha gelmedim. altmış saniye kaldı arkadaşlar.
Nerede nerede çizgi nerede, burada mı? Çizgi mi bu?
Çizgi mi bu? Çizgi mi bu?
Geldi.
Geldik mi bu?
Geldik mi bu? Geldik! La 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 la. Aa, car parking. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, aşağıda kanalımıza abone olmayı ve bir de gülmeyi unutmayın. Geçtik sonunda be.